Bugün YouTube kanalımızda bamya bitkisinden, bamya çiçeğinden, bamya bitkisi çiçeğinin faydalarından bahsedeceğiz. Bamya bitkisine, çiçeğine bazı bölgelerde işte gül hatmi çiçeği de denmekle birlikte bamya çiçeğinin çayının nasıl yapıldığını ve bamya çiçeğinin çayının faydalarından bahsedeceğiz. Bamya çiçeği, gül hatmi çiçeği olarak da bilinen bamya çiçeği alternatif tıpta artık insan sağlığına sayısız faydalar olan bir bitkidir. İşte burada kettle'ımızda demlediğimiz, kaynattığımız suyumuzu ve bardağımızı ve şekerimizi ve bamyamızın çiçeğinden elde edilmiş bamya çiçeğimizin çayının yapılışından bahsedeceğiz. Bamya çiçeğinin çayı alternatif tıpta en başta şeker hastalarına şeker hastalarına tavsiye edilen ürünler içerisinde olup bardağımıza böyle beş on gram koyacağımız bamya çiçeğinin, kuru bamya çiçeğinin üzerine ilave edeceğimiz suyla, işte gördüğümüz gibi biraz suyla bamya çiçeğimizin çayını yapmak için başlıyoruz. Bamya çiçeği çayı vücutta yüksek oranda kandaki insülin oranını yüksek düzeyde arttırdığı için şeker hastalarında alternatif tıp doktorlarının da tavsiye ettiği bir önemli bir üründür. Kandaki insülin oranını yüksek düzeyde arttırdığı için şeker hastalarında insülin seviyesini yükselttiği için tavsiye edilen bir ürün olmakla birlikte tedavi edici de bir üründür. Gördüğümüz gibi bamya bitkisinin, sade bamya bitkisinin o pembemsi yapısı alternatif bir kuşburnu bitkisi çayı olarak da tavsiye edil, edilse de alternatif bir kuşburnu çayı olarak da düşünürüz. Bamyanın özünde bulunan yüksek düzeydeki o C vitamini, özellikle bamya bitkisinin çayı şeker hastalarında insülin etkisi gösterdiğinden, yüksek oranda insülin etkisi gösterdiğinden şeker hastalarında tedavi edici, iyileştirici ve bir ins- alternatif insülin olarak da değerlendiren bamya bitkisi şeker hastalığında tavsiye edilen ürünlerdendir. Aynı zamanda içerisinde bulunan yüksek antibiyotik özellikleri böyle soğuk havalarda, kış günü havalarında Üst solunum yolu hastalıkları, bademcik iltihabı, farenjit, larenjit iltihaplanma gibi solunum yolu rahatsızlıklarında ve akciğer, bronşit rahatsızlıklarında, üşütmeye bağlı rahatsızlıklarında, hatta pnömoni olarak adlandırılan zatürre hastalığında da bamya bitkisinin çayı tavsiye edilmektedir. Tüm kas ve iskelet ağrılarında, romatizma ağrılarında, iltihaplı kas ve iskelet rahatsızlıklarında bu bamya bitkisinin özünde bulunan yüksek değerdeki antibiyotik özelliği tüm kas ve iskelet rahatsızlığı, iltihaplı romatizmalarda, kireçlenmelerde de bir şifalı bir bitki olan bamya bitkisi çayı özellikle ağır iş tempolarında çalışan arkadaşlarımız, bel ağrısı çeken, kas ve iskelet ağrısı çeken insanlarımız her gün sabahları böyle bir bardakta yapacakları bir bamya bitkisi çayıyla hem soğuk algınlığı ve bir grip ilacı olduğu olarak da içecekler, hem de vücutlarında oluşan ağrılarda, kas ve iskelet ağrılarında, romatizma hastalığının verdiği ağrılarda bel fıtığını da tedavi edebilecek bir ürün olan bamya bitkisi uzman tıp doktorları da hatta bugünümüzün koşullarında bir ilaç olarak da hastalara, gelen hastalarına tavsiye etmektedir. Ayrıca bamya bitkisinin çayı içerisinde bulundurduğu birçok vitaminler, mineraller, proteinler, besleyici vitamin maddelerinden de dolayı bizi tok ve zinde tutacağından da dolayı şişman ve obezite insanlarda kilo vermeye de yardımcı olan bamya bitkisi çayı insan sağlığına saymaz, faydalarını saymak gerekirse en başta şeker hastalarında, romatizma hastalarında, hatta şeker hastalarında insülin seviyesini yükselttiği için tedavi edici, destekleyici bir bitkidir. Ve böyle bamya bitkisinin pembe, ekşi bir tadı olarak da olduğundan, ekşi nar gibi bir tadı olduğundan, içinde yüksek oranda C vitamini barındırdığından bunu soğuk havalarda bir grip ilacı, bir işte üşütme ilacı ve bir bronşit ilacı olarak da düşünebiliriz. Ve her gün böyle üç günde bir Rahatsızlandığımızda, üşüttüğümüzde böyle içeceğimiz bir bamya çayını, bamya bitkisi çayından sizlere tavsiyemiz olarak artık bu gündelik hayatınızda, rutin hayatınızda sizleri etkisi altına alan grip gibi, üşütme gibi, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklardan böyle aktarlardan alacağınız kuru bamya bitkisinin çayıyla hastanelere gitmeyi unutacaksınız. İşte doktorlara gitmeyi unutacaksınız. Ve bunun bir de terletici de özelliği olduğundan bamya bitkisinin çayı bir grip, doğal bir grip ilacı olarak düşünülür. Ve antibiyotik özelliği de olduğundan tüm solunum yolu rahatsızlıklarında, iltihaplanma hastalıklarında, çıban, vücudumuzun çeşitli yerlerinde çıkan çıkmasını olanak tanıyabilecek mikroorganizmaların gelişerek çıban, ur, yaralar gibi haricen vücudumuzun yüzeyinde çıkan iltihaplanmalarda, yaralanmalarda ve çıbanlarda bir doğal bir antibiyotik olarak da tavsiye edilen bamya bitkisi çayı kadın hastalıklarında, rahim içi hastalıklarda tıpkı o hastanelerde gittiğimizde, doktorların gittiğimizde bize verdiği o koca bir gramlık dev antibiyotik kutularındaki tüm o gram negatif ve gram pozitif işte bakterilere, hastalıklara yol açan bakterileri öldürücü niteliğinde verilen o dev antibiyotik kutularındaki o antibiyotik ilaçlara hepsine eşdeğer bu bamya bitkisinin çiçeğinden elde edilen çay yüksek oranda C vitamini de içerdiğinden hemen hemen rutin hayatımızda karşılaştığımız bütün hastalıklarda etkili bir ilaçtır. Ve bizler de sanayide, ağır sanayide çalıştığımız için yorgunluğumuzdan oluşan bunu içtiğimde her gün bel ağrısını hemen hemen unutuyorum. Ve bel fıtığı tedavi oldum ve bu bel fıtığı hastalığından tamamen bu bamyanın bitkisinden elde edilen çiçeğinden, meyvesinden kullanarak üç ay gibi, dört ay gibi ameliyatsız, iğnesiz, hapsız, doğal olarak bu bamyanın bitkisinin çayıyla tedavi oldum. Ve ayrıca kışın soğuk havalarda da yakalandığım grip gibi, üşütme gibi, bronşit tipine benzer, nezle gibi, soğuk algınlığı ve gribe benzer rahatsızlıklarda da işte bu bamya bitkisinin çiçeğinden yapılan çayla İş, şifa buldum. İşte gördüğümüz gibi pembe kuşburnu tarzında bir renge bürünen bamya böyle ekşi nar tadında çok ferahlatıcı bir tadı vardır. Ve sizler de buna damak tadınıza göre bir ya da iki şeker atarak böyle bir uzun saplı kaşıkla, çatalla, işte bardağımızı biraz e, sade renkli olsun diye mutfağımızda en uygun bu bardağı bulduk ve derin yapılı bir şey olduğundan ve çatalıyla bir alternatif kaşık, karıştırıcı kaşık olarak kullandık. İşte bugün YouTube kanalımızda bamya bitkisinin çayından faydalarından bahsetmeye çalıştık ve sizler için içiyoruz. Bismillah. Oh, çok güzel, lezzetli, böyle ekşimsi bir tadı var. Herhangi bir içmemize engel olmayacak bir acımsı bir tadı yoktur. Tamamen kuşburnu benzeri bir tadı olduğundan sizlere tavsiye ederiz. Hoşçakalın.